Cumhuriyet Halk Partisi'nin Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Suat Özçağdaş tarafından hazırlanan Milli Eğitim Maratonu 24 saat tüm konuşmalarını kitaplaştırmış ve aynı zamanda seçildiği günden bugüne kadar Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak faaliyet raporunu kitap haline getirmiş durumdadır. Ve bu hazırlanan eğitim maratonu 24 saat bir konuşma metni içermekte. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sorumlu Sayın Genel Başkan Yardımcımızın bu faaliyet raporu çalışmalarından dolayı Türkiye'deki eğitim politikalarının şekillenmesi adına büyük bir katkı sunmaktadır. Bu çalışma Türkiye'de eğitimin hukuki, siyasal ve yapısal sorunlarına ışık tutarak eğitim camiasının yaşamış olduğu problemlere çözüm önerileri sunan değerli bir rehber niteliğindedir. Eğitim politikalarının bilimsel, çağdaş ve eşitlikçi bir temele oturtulması için gösterdiği emek ve çaba ülkemizin geleceği açısından son derece kıymetlidir. Siyasi anlamda da bu çalışma eğitim sisteminin mevcut sorunlarını cesurca ortaya koyarak toplumun en önemli ihtiyacı olan nitelikli eğitimin nasıl sağlanabileceğine dair güçlü bir vizyon sunmaktadır. Eğitimi siyasetin günlük tartışmalardan arındırıp bir devlet politikası haline getirme çabası ancak kararlı ve sorumluluk sahibi yöneticilerin öncülüğünden gerçekleşebilir. Hukuksal anlamda ise rapor ve değerlendirmeler eğitim hakkının anayasal bir zorunluluk olduğu gerçeğini bir kez daha hatırlatarak eğitim sisteminde yaşanan eşitsizliklerin giderilmesi adına önemli bir çağrı niteliğindedir. Eğitimde fırsat eşitliği, çağdaş ve bilimsel eğitimin güvence altına alınması ve öğretmenlerin haklarının korunması gibi konular toplumun her kesimini ilgilendiren temel meselelerdir. Bu kapsamlı ve vizyon çalışmaları için Sayın Suat Özçağdaş'a tebrik ediyor. Türkiye'deki eğitimin daha iyi bir noktaya gelmesi için verdiği mücadeleden başarılarının devamını diliyorum. Eğitim bir ülkenin geleceğini belirleyen en önemli unsurdur ve bu mücadele yalnızca bugünü değil, yarınlarımızı da şekillendirecektir.